Fransa'da çiftçiler Avrupa Birliği'nin Latin Amerika ülkeleriyle yapmayı planladığı Mercosur ticaret anlaşmasını protesto etti. Traktörleriyle Paris sokaklarına çıkan çiftçiler Eyfel Kulesi'ne yürüdü. Anlaşmanın haksız rekabete yol açacağı ve Avrupa tarımını zayıflatacağını savundu.
Fransa'da çiftçiler traktörleriyle meydanlara indi, Avrupa Birliği'nin Latin Amerika ülkeleriyle yapacağı serbest ticaret anlaşmasını protesto etti. Başkent Paris'te toplanan göstericiler traktörler eşliğinde Eyfel Kulesi'ne yürüdü. Birliğin tarım politikalarından duydukları rahatsızlıklara dikkati çeken göstericiler, tarıma son vermeyin yazılı afiş açtı, Avrupa Birliği'nin tarım politikalarına karşı slogan attı. Çiftçiler Güney Ortak Pazarı Mercosur'u durdurun, gelecek yok, anlaşmayı istemiyoruz yazılı afişler astı. Protestocular Latin Amerika ülkelerinden yapılacak ithalatın haksız rekabete yol açacağını ve gelecek ürünlerin çevre sağlık standartlarına uygun olmadığını iddia etti. Almanya ve İspanya gibi birlik ülkeleri söz konusu anlaşmaları desteklerken Fransa ve Polonya gibi tarım ve hayvancılık sektörü kuvvetli ülkelerse buna karşı çıkıyor. Avrupa Birliği Komisyonu'nun konseye sunduğu anlaşmanın yürürlüğe girmesi için hem üye ülkelerin hem de Avrupa Parlamentosu'nun onayı gerekiyor.